Evet.
Evet Mehmet Eren. 5. aşamadayız. Bakalım nasıl çözümleyeceksin? Tamamen sendeyim. Yaklaş kameraya. Hoş geldiniz yayınımıza de bakayım.
Hoş geldiniz yanımıza arkadaşlar.
Ve çikolataları sahiplerine ulaşmak üzere. Değil mi?
Hı hı.
Gönder çikolataları gitsin.
Sarı yuvarlak 7.
Harikasın. Devam et.
Pembe yuvarlak 5.
Çok iyisin.
Sarı kare 3.
Neden öyle bir şey düşündün? Çünkü evet.
Çapraz.
Sarı üçgen. Buraya bakarak karar verdin. 3. Devam et. Hepsini kontrol ederek hareket et.
Pembe kale bir, pembe kale 1.
1. Bakalım pembe kare 1'de mi? Evet. Çünkü hem pembe renk var hem kare var. Çok iyi gidiyorsun. Devam et bakalım.
Siyah üçgen
Evet.
4.
Siyah üçgen 4. Mü? Dikkat et bakalım doğru muyuz? Doğru gidiyor muyuz? Üçgen var. Rengini nereden alacak?
Kale 6.
Sarı kare 6.
Pembe üçgen 9.
Evet. 9. Pembe üçgen 9'a gidiyor mu bakalım? Pembe renk var mı burada? 3 renk de burada kullanılmış. Sanki bir şeyler karıştı gibi. Yaklaş, daha iyi bak, daha iyi bak, yaklaş. Burada küçük bir değişikliğe ihtiyaç var mı? Buradaki renk.
Siyah üçgen 2.
Siyah üçgen 2. Neredesin ya? Siyah üçgen.
Hocam üçgen orada.
Allah be, demek ki burada bir yanlış at oynama olmuş. Ama burada kare diyor. Aa, oraya ne gelecek o zaman? Kare. Kareyi uçurduk oraya. Buraya 4 numara. Seni zaten gözüm tutmamıştı dedi. Evet. Ne gelecek?
Siyah üçgen 8.
Siyah üçgen 8. Ama buraya üçgen dememiş. Aa, ne gelecek o zaman oraya? Hangi yuvarlak? Siyah yuvarlak. Aa, bu sanki buranın mı acaba? Bu nerede?
Hocam pembe üçgen 4.
Evet. 4. Neden? Dokun, dokun, dokun. Evet. Çünkü burası pembe. Değil mi? Çok iyi.
Siyah üçgen 9.
9. Kapa gözlerini.
Bakalım doğru.
Bakalım doğru mu? Ben aç deyince açacaksın. Açma, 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 açma. Açma ya. Görüyorum buradan senin açtığını. Açma. Şimdi aç. Hadi ikisini karşılaştır. Doğru mu olmuş? Yaklaş, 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 yaklaş. Doğru mu olmuş?
Doğru.
Doğru, çak. Adamın dibisin. Adam çözüyor ya.
Kaçıncı bölüme?
6'ya geçtik.
Ne oldu?
Ya işte geçiyoruz, ne bileyim.